Evet sevgili arkadaşlar, İmaj'dayız. İmaj'ın yan tarafında olan bir kafeteryada dinleniyoruz ve karşımızda bir seslendirme sanatçısı var. Kimsiniz efendim siz?
Efendim ben EMRAH ÖZERTEM.
Biraz yüksek çünkü ben yakın olduğum için benim sesim yüksek çıkıyor.
Öyle mi? Tamam.
Sizinki evet. Çok da girmeyiniz efendim, patlamıyor.
<laughs> Tamam, böyle iyi mi? Böyle iyi mi?
Işık patlıyor, evet.
Ha tamam, kelimden.
Evet, e, kısaca sizi tanıyalım.
Kelimdendir. Tamam, ben EMRAH ÖZERTEM. E, dublaj sanatçısıyım. Aynı zamanda tiyatro oyuncusuyum. Şehir tiyatrolarında e, kaç sene oldu? doksan sekiz yılından beri, yirmi sene olmuş neredeyse, oynamaktayım. E, seslendirme sanatını da, dublaj sanatçılığını da e, yaklaşık beş buçuk yaşımdan beri yapıyorum.
Hadi canım.
Evet.
İnanmıyorum, ben bilmiyordum bunu.
Aynen. Aynen. Beş buçuk altı, yani ilkokula gitmiyordum.
Hmm.
Nereden biliyorum? Çünkü kulağıma söylüyorlardı. Ben onu tekrar ediyordum.
Hmm.
Ondan sonra yani okuma yazma bilmiyordum başladığımda. Ee, o zamanlarda çocukken mesela Yakari'yi bilir misiniz? Yakari'yi konuşuyordum.
Yakari, Yakari, evet, enteresan.
Hmm, Yakari, Yakari. Ha, ondan sonra. Yani öyle. Öyle kaç sene olmuş? kırk senedir de neredeyse. otuz dokuz senedir de.
En çok konuştuğunuz aktör?
Elijah Wood.
Hangi projeler?
Ee, herkesin bildiği Lord of the Rings, Yüzüklerin Efendisi'yle başladı.
Oo, süpermiş.
Oradaki Frodo.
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 Harika. Başka seyircilerimizin hatırlayabileceği karakterler?
Seyircilerimizin hatırlayabileceği karakterler daha çok var. Ee, ya Elijah Wood'un işte seslendirdiği ve oynadığı bu Happy Feet vardır.
Evet.
Ee, şey ayaklar, Mutlu Ayaklar mıydı?
Hep, evet, evet, evet.
Ondan. Happy Feet, Happy Feet. O var.
O penguenlerin değil mi?
Ee, şey var. Penguenlerin oldu. Orada da Elijah Wood konuşuyordu.
Penguenlerin oynadı. Genelde sinema projelerinde duyuyoruz sizin sesinizi.
Evet. Evet, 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 evet.
Neden sadece sinema?
Ya aslında sadece neden sinema? Ee, ya çok fazla yerle çalışmıyorum açıkçası. Ee, imajla çalışıyorum. İşte Dijitürk'le çalışıyorum.
Bunun bir sebebi var mı?
Hayır, bir sebebi yok. Ee, bir de şöyle, e, rahat ettiğim yerlerde çalışıyorum açıkçası.
Anladım.
Ee, hem şey olarak, işin ekonomik tarafı olarak hem de işin çıkma sürecindeki rahatlık açısından.
Evet.
Ondan sonra bir de çok fazla da oradan oraya, oradan oraya e, bölünmek, yani zamanım yok.
Çok da zamanınız yok galiba.
Çünkü provalar da var, oyunlar da devam ediyor.
Evet.
Onun için çok da bölünemiyorum açıkçası.
Hmm.
Şimdi gerçeği söylemek gerekirse çok da fazla bölünemiyorum. Yani üç dört yerde çalışıyorum.
Hmm.
Öyle.
Öyle diyorsunuz.
Aynen.
E, çok fazla e, karakter sayamadık. Hani seyircilerimiz
Ya mesela şey şimdi ya var aslında çok var, gelmiyor. Öyle birden sorduğunuz zaman gerçekten gelmiyor.
ha, Google'a girsinler, araştırsınlar, araştırsınlar.
Yani nereden bakarsanız o aynen Google'a girsinler, araştırsınlar.
Gençlere tavsiyeniz nedir?
Gençlere tavsiyem nedir? Ee, bu meslek zor bir meslek.
Elinize bir aşağı...
Bu meslek zor bir meslek.
Evet.
Çünkü neden? Ee, mesela benim tiyatrodan küçüklerim, e, bu mesleği öğrencilerim bu mesleği yapmak istediler.
Öğrencileriniz. Evet.
Geldiler, gördüler ve dediler ki abi dediler yani bu oyunculuktan çok farklı bir şey. Yani çünkü e, yani bir tanesi dedi ki abi daha önceden çalışıyor musunuz? Prova yapıyor musunuz stüdyoya girmeden önce? Hayır dedim, teksti o anda alıp deşifre ediyoruz. Nasıl yani, anlayamadılar. Yani bu meslek aslında hem sanat hem zanaatın da olduğu, çok çalışma gerektiren, çok e, sabır gerektiren, hemencicik olmayan, hemencicik küsmemeniz gerektiği bir meslek açıkçası.
Evet.
E, yurt dışında çok daha iyi karşılığı olan bir meslek ama ne yazık ki hepimiz biliyoruz ki e, sanat ve zanaat Türkiye'de e, pek e, para getirmiyor. <laughs>
<laughs> Güzel.
E, Bunu e, farkında olarak, ya şimdi şöyle, para için yapıyoruz.
Siz para için yapmıyorsunuz bu işi, değil mi?
Hepimiz para için yapıyoruz. Yani e, ucunda para olmasa yapar mıyız?
Evet.
Evet tabii ki yaparız ama bu kadar e, kendimizi verir miyiz? Bu kadar sana.
Eviniz var mı?
Evim var.
Satın aldınız.
Evet, satın aldım.
Dublajdan kazandığınızla mı aldınız?
Evet, dublajdan da kazandığımla aldım.
Yalan söylüyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Yalan söylüyorsunuz.
Yani katkısı oldu diyelim.
<laughs> Oldu.
Katkısı oldu diyelim.
Reklamlarda duyuyor muyuz sesinizi?
Reklam, evet duyuyorsunuz. Çok sık olmasa da evet, evet, evet o da var.
Ha, biraz belki oradan olabilir. Olabilir. Ha.
İşte
Yaşam standardınız fena değil yani.
yaşam standardım fena değil. Yani Türkiye ortalamalarında diyelim.
Evet.
Allah'a şükürler olsun diyelim.
E tamam, sizi e, şimdi seyredenler e, bayağı stüdyoların kapılarında kuyruk oluşturacaklar.
Diyorsunuz.
Diyorum ben.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. <laughs> Hayırlısı.
Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben teşekkür ederim zaman ayırdığınız için.